Çarpım tablosu onlar. 10 çarpı 1 eşittir 10. 10 çarpı 2 eşittir 20. 10 çarpı 3 eşittir 30. 10 çarpı 4 eşittir 40. 10 çarpı 5 eşittir 50. 10 çarpı 6 eşittir 60. 10 çarpı 7 eşittir 70. 10 çarpı 8 eşittir 80. 10 çarpı 9 eşittir 90. 10 çarpı 10 eşittir 100. Kanalıma abone olmayı unutmayın.